Selamünaleyküm arkadaşlar. Siz bugün tur oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi binelim gidelim ve hızlıca arkadaşlar ee, ben de yeni öğrendim. Bu oyunu ben hiç görmemiştim. Aslında bunun pahalısını indirecektim. Bakayım. Onu da indireceğim bakalım eğer açabilirsem ya da açıksa. Of. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoları ben çok kolay çekmediğimi siz de bilirsiniz. Yani şunu var, bu var. Yapıyoruz yani arkadaşlar. Azıcık like, azıcık abone atın yeter. Ah, çekildi hatayı. Evet, basalım. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Erzurum'dan İstanbul'a kadar geçtik. İstanbul'u geçtik. Şimdi Erzurum'a kadar daha çok yolumuz var. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar bu isim Ton. Ee, nereden gelmiş bu? İstanbul'dan gelmiş. Kargo mesela. Para başvurusu. Evet, çok var ya. Arkadaşlar çok yavaş gitmiş olabilir. Ee, bunun ikinci bölümünü gelmesini istiyor musunuz? İstiyorsanız şey yazın. Yoruma yazın. Yorum kısmına. Evet. Gidelim. Arkadaşlar durayım bakayım ne kadar. Arkadaşlar reklam çıktı.
Geçin işte şu tarafa, kendi tarafına.
Baba baba. Meltem Hanım'a bak hele. Bürosunda ne kadar dosya varsa almış gelmiş sermiş benim yatağıma. Ondan sonra sen geç.